Tatlılardan veriyorum kardeşim.
Baba yiyecek mi?
Kıl biber, tatlı kıl biber bu.
Bunlar yiyecek mi? Ana.
Marul yok abi şu anda. On yedi buçuk lira. Çay yanı sabah.
Ürünler olduğunu ya da yetiştirildiğine, neyin, neyin daha çok talep gösterdiğini,
Merhabalar, ben Kadir Şabahat, Ege Tarım'ın sahibiyim. Güneşli havaların başlamasıyla sezonumuz başladı. Fide sezonu. Herkes artık bahçelerine girebiliyor. Domatesini, biberini, salatalığını bunları dikebiliyor.
daha çok neler satılıyor?
Şu anda en çok aşılı karpuz olmak üzere kavun karpuz çeşitleri talep görüyor. Aşılı karpuzun avantajı yirmi yirmi beş kilogram meyve vermesi. Dediğim gibi diğer çeşitlerimiz var. Biber çeşitleri, domates çeşitleri. Hemen hemen bütün biber çeşitleri e, dikiliyor. Gül biberi, kamber biber, domates biberi, yeşil sivri, kıl tatlı, kıl acı, bu biber çeşitlerimizin tamamı dikiliyor. Ondan sonra e, domates çeşitleri oluyor. Köy domatesi, sırık domates, sırık pembe domates, oturak kırmızı domates. Bunları dikiyor çiftçilerimiz. Aşılı kabak dikiyorlar. Aşılı domates dikiyorlar yine buna keza. Kavun karpuz zaten bahsettik. En çok talep gören ürünler salatalık dikiyorlar. Yani e, ilçemizde hemen hemen yetişen her şeyi dikiyorlar. E, Amazon iklimi hariç e, diğer bütün her şey de bizim ülkeye yetişiyor. O yüzden e, vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla e, bahsettiğimiz bütün çeşitleri dikebiliyorlar. Tohum dikimleri aslında bizim Mart ayında başladı. Mart ayından itibaren biber, domates tohumları bu gruplar dikilmeye başladı. Ee, Nisan-Mayıs aylarında yine ona keza Mart, Nisan, Mayıs aylarında tohum şeklinde dikimlerimiz oldu. Tohumdan yetiştirenler kendi fidesini yetiştirdi. Onları bahçelerine yavaş yavaş dikmeye başladılar. Şu anda tohum grubu olarak fasulye, mısır, ayçiçeği, salatalık, turşuluk salatalık bunlar tohumdan dikimi yapılabilir. Diğer çeşitlerin kışlık çeşitler önümüzdeki on gün sonra filan kışlık karnabahar, lahana, brokoli bunları dikiyoruz. Artık dikimler sona eriyor. Gübreleme ve sulama mevsimine girmiş oluyoruz. Fiyatlarımız geçen seneden birazcık daha pahalı, bir tık daha pahalı ama çok da öyle aşırı fiyat değişikliği yok bizde. Geçen sene dört liraya sattığımız tüpleri bu sene beş liraya satıyoruz. Ee, geçen sene yine üç liraya sattıklarımızı bu sene üç buçuk liraya satıyoruz. Biber grupları üç buçuk lira, domates, salatalık çeşitleri beş lira. Aşı grubu biraz pahalı bu sene. Aşı grubunu geçen sene on liraya satıyorduk. Bu sene on beş liraya oldu. Domates ve karpuz aşısı kaliteli ürünler bunlar bu sene on beş lira oldu. Diğerleri aynı dediğimiz gibi üç buçuk liradan başlıyor. üç buçuk lira, beş lira o civarda devam ediyor. Bağ fide çeşitleri bağında yirmi yirmi beş tane oluyor. Onlar da yedi buçuk lira.